Arkadaşlar. Bu, bugün sizinle beraber futbol oyununu oynayacağız. Şimdi, şimdi takımları ayarlay- ayarlayacağız. Hadi, hadi gelin başlayalım. Şimdi hmm, yani adam bu çok, burada seksen, orada daha düşüktü adamın puanı. Ee, ne yapsak? Mert kaleciyi sonra koyalım. Puanı daha fazla ama sonra koyalım. Şunu bu şuraya atalım. Diğer adam nerede? Çünkü bir tane güzel bir adam vardı. Bakalım burada mıymış? Savunma oyuncusu. Bu belki bize yardım olur. Şunu koyalım şuraya. Çünkü maça başladığımızda o oraya gidemiyoruz. O yüzden adamı oraya koyuyorum. Muçi nerede? Heh, Muçi burada. Muçi belki yedek olsun Muçi. Tamam. Ee, sana şurada adam vardı. On, onu bulamıyorum. Nerede adam? Nerede? Nerede? Neyse adam bulamadık. Biz maça gidelim. Rakibimiz Galatasaray. Şimdi maça başlayacağız. Maçın başlamasını bekliyoruz. <laughs> Ve maç başladı. Pasını verdik. Oradan yapasıyla pasını verdik. Oradan pasını, pası verdik. Aa, gitti gitti. Dışarı mı çıktı yoksa? Ha yok, offside. Offside oldu. Offside olmasaydı. Belki gol atma. Sen dışarı çıktı bir anda. Güzel topu kaptık bence. O da kalede kurtardı. Köşe vuruşunda çok iyi değilim.
Burada ekran değiştir. Ee, sonra böyle yapalım. Bak çok iyi olduğumu söyleyemem bunda. Allah Allah Allah. Soğuma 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 yapalım. Top aldık. Pas verelim. Evet. Olmadı. Yine köşe vuruşu. İyi olmadığım yerden. Nasıl o da gol olsaydı da yani iyiydi. Şimdi köşe vuruşunu kullanacağız. Hmm. Allah, yanlış yere pas verdik. Allah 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 Allah. Allah. Bu oyunu safi ediyorum. Hoppala <laughs> gitti. Hoppala hoppa hoppa. <laughs> Neyse. Topu almaya çalışıyorum ama alamıyorum. Çok fazla paslaşıyorlar. Paslaştığı için de topu almak zor. Ama şimdi uy, duy, şimdi top pişti ama top kaptırdık işte. Orada. Allah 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 Allah. Tamam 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 hadi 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 hadi. Hah. Orada hadi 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 yürü yürü. Tamam. Belki şöyle Allah. Pas verelim dedik ama kötü pa pas verdik. <laughs> Allah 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 tamam. Okey. Sıkıntı yok şu ana kadar. Şu ana kadar sıkıntı yok. Ama gol atmaya giderlerse bu maçı kazanmak istiyorum. Of. Birazcık daha sağda olsaydı belki gol olabilirdi. Yok pardon, solda. Solda olabilir. Ama adam orada şey yani. Omuz omuza iyi dayandı. Şimdi <laughs> ekran değiştireceğiz ve buradan kullanacağız. Allah Allah. <laughs> Adam defansa gidiyor. Adam defansa pas veriyor. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Allah. Şimdi şunu şey yapsak. Sam sam sam. Hadi Allah. Yürü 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 yürü. Defansa gitti. Defans, defans. Oh iyi. Dışarı çıktı Allah'tan. Um, şimdi ya bunda da çok iyi değilim yani.
Allah Allah. Osimhen'se ha evet Osimhen. Allah gol yedik. Bizim işimiz burada bitmiş olabilir. Çünkü hmm, belki burada gol atabilsek bir ihtimal olabilir. Hmm. Allah. Tuna Allah. Allah Allah. Maç bitti. <laughs> Yani devre ayeti. Ama yani biz de fena değiliz yani. Adama baskı yapmaya çalışacağız ama o kadar da baskı yapamıyor işte. Evet aldık topu al, aldık aldık. Ne oldu? Faul mü? Adamın sana sanayım ayağını bastı. Kendime mi çarpmış? Ayağına mı bastı anlamadım ama. Bir sefer vermeyecek miydi o? E biz ne yaptık ama ya? Yani orada bizim ne yaptığımızı bilmiyorum. Bence yoktu bir şey. Sabahtan beri ad yalnız adamı oynatıyormuş. Allah Allah Allah. Yürü. Tümet kale değil mi demiştiysem şunu. Kaleci. Allah Allah. Aha, tu kaleci. Bu kaleci de olmasa belki bir ihtimal şey yapabiliriz. <laughs> Köşe bu iş istemiyorum bundan sonra. Of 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 of. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Hoppala. Hoppala hoppala hoppala. Adamlar çok fazla paslaşıyor. Ustam top almam biraz zor. Aa, adam bana pas verdi.
Allah Allah. Allah. Tamam, iyi iyi. <laughs> Adam pas verdi. Koşmam lazım ama. Tamam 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 okey. Pas ya, pas vermedik. Pası vermediğimiz için. Aman ham. Ne yapsak ne yapsak. Hoppala. Şurada gol hadi. Ya, gol atamadık. Evet evet evet. Ya yanlış kenar. Yanlış oldu, yanlış. Hepsi yanlış oldu. Ya, paslaşmamız yanlış oluyor. Ya, dışarıda attık. Yani adam atsa bile kornerde kötü olduğum için. Aa dur, benim aklıma neden şut gelmedi. <laughs> Tüh be. Allah hoppala. Şimdi yapalım. Gidelim gidelim. Adamla paslaşıyor ya. Yapamıyorum bir türlü. Koş koş. Allah. Ah, Allah'tan gol olmadı. Kaleci mi çıkarttı görmedim ama. Şimdi çeken verdi. Yok, kaleci çıkartmamış. Direkten senden şey gidiyordu. Direkten şey gidiyormuş. Yani belki oradan bir şey değişir miydi bilmiyorum ama. Um, hmm, hmm. Defans defans defansa koş. Hah, topu kaptıydı. Adam bir şey topu kaptıydı. Adam topu kaptıydı. Allah Allah Allah. Allah. Git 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 git. Allah. Biz bu golü yediysek diğer şeyde sana çok zorlandırız bence. Hmm. <laughs> Yani iki sıfır yaptı. Artık iki yaptıysa bizim bir yani bence bir sorun olmaz sanırım. Bence biz kaybettik. Mesela biz bence maçı kaybettik de. Ya orada belki bir bir ihtimal o da şey yapsaydık. Ya bari bu gol olsun. Bir ümitlenelim falan. Hadi hadi. Hoppala. Bunu yenildik. Sen onu neden dışarı atıyorsun ki Allah aşkına?
<laughs> Yani bu maç terk etmeyeceğim ama hmm, mesela buradan buna basınca mat duruyor. Mattan çık, kamera, ko komut listesi, ses, oynanış ayarları, oyun planı. Oyun planına gideceğim. Adamın gücü bitmiş. Mert kaleci ekleyeceğim. O bir. İlk iki adamı buraya getirmişim. İki. Ama diğer savunma için bir şey yani. Muti koyacağım. Muti burada oynasın. Belki daha az olabilir ama yani adamlarım yoruldu. Bunu şey yapmak zorundayım. Şunu yapalım. Yani buna mecburuz ama şunu bununla şey yapalım. Neredeyse bütün şeyi Santrafor nerede? Kaleci. Tamam. Şunu bunu değiştireyim. Allah, bu neden değişmedi? Ha, ne ne neden yap olmuyor? Niye olmadıysa? Neyse. Aa, bunu oraya koyalım. Neden olmuyor? Bilmiyorum ama. Şunu burada iyi oynayacağından neden kayardı anlamadım ama. Neyse. Tamam hadi. Geri. Geri. Şu an adamlarım değişti. Şimdi faul yapma. Ben faul yapmada birinciyim. Allah. Ama dört dakikada Allah faul yapamıyorum. Neye? Heh, tamam. Tamam. Adam önünü kesecektim. Kesemedim. Offside. Ama topla buluşmadı ki, nasıl offside oluyor? Tamam. Nasıl offside oldu bilmiyorum ama. Demek ki hakemin bir bildiği var. Bence yenildik yani. Top kaptırdık. Neyse, güzel bir maçtı. Diğer videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.